Merhabalar, hiç böyle antik bir harabenin önünde durup keşke bunun hikayesini İngilizce anlatabilseydim diye düşündünüz mü? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Sizi geçmişe götürecek, o hikayeleri anlatmanızı sağlayacak bir alet çantası hazırlayacağız. Hazırsanız zaman yolculuğumuz başlıyor. Şu Efes'in kalıntılarına bir baksanıza. Bunlar sadece taş yığını değil, değil mi? Aslında her biri binlerce yıllık hikayeler fısıldıyor bize. Her bir sütun, bir zamanlar burada yaşanan hayatların, sevinçlerin, hüzünlerin sessiz bir tanığı. Evet, işte milyon dolarlık soru bu. Bu zenginliği, bu tarihi İngilizce olarak nasıl yeniden canlandırabiliriz? Cevap basit, doğru aletlere sahip olmakla. O zaman hadi şu meşhur zaman yolcusunun alet çantasını bir açalım bakalım. Her iyi kaşif gibi yolculuğumuza en temelden başlıyoruz. Cephaneliğimizi doldurmamız lazım. Yani doğru kelimeleri öğrenmemiz. Peki bu dünya mirası dediğimiz şey tam olarak ne? Kısacası bunlar gezegenimizin mücevherleri. Piramitlerden antik şehirlere, sadece bir ülkeye değil tüm insanlığa ait olan ve hepimizin koruması gereken o paha biçilmez hazineler. İşte hikayelerimizi anlatırken kullanacağımız ana anahtarlar bunlar. Bir yapıya tapınak mı diyeceğiz yoksa saray mı? Onu yapan kişiye mimar mı, kral mı? Ve tabii ki o yerlere hayat veren, inşa etmek, keşfetmek gibi eylemler. Bu kelimeler anlatımımıza derinlik katan sihirli dokunuşlar olacak. Hadi bakalım zaman makinamızın ilk motorunu ateşleyelim. Geçmişe gitmenin ilk adımı o zamanlar bir şeylerin nasıl olduğunu anlatabilmekten geçiyor. İngilizce'de zaman yolculuğunun en basit kuralı şudur. Şimdiki zamandaki is ve are var ya, geçmişe gittiğimizde sihirli bir şekilde was ve were'e dönüşüyor. Tek bir şeyden bahsediyorsak was, birden fazlaysa were. Olay bu kadar basit aslında. Mesela bugüne ait bir gerçeği söyleyelim. Bu Selimiye Camii'dir. İngilizcesi "This is the Selimiye Mosque." Bugünden, şimdiki zamandan bahsettiğimiz için is kullandık. Gayet net. Şimdi hop zaman makinesine atlıyoruz ve geçmişe gidiyoruz. Bu şaheseri kimin yaptığını söyleyeceğiz. Cümlemiz nasıl değişiyor? Mimar Sinan was the architect. Yani Mimar Sinan mimardı. İşte bu. Sadece bir kelimeyle kendimizi tarihin tam ortasında bulduk. Tamam, ilk motor çalışıyor. Şimdi sıra ikincisinde. Çünkü tarih sadece durumları değil, asıl büyük olayları, yani neler yaşandığını anlatmaktır. İngilizce'de geçmişe giden diyelim ki iki patika var. Biri düzgün tahmin edilebilir bir yol, çoğu fiilin sonuna et ekleyip geçiyoruz. Diğeri ise biraz daha maceralı. Buy fiilinin bought olması gibi bazı kural tanımayan asi fiiller tamamen kılık değiştiriyor.
Harika. Alet çantamız dolu. Zaman makinemiz hazır. Teori yeter, şimdi pratik zamanı. Bu öğrendiklerimizi gerçek bir hikaye üzerinde deneyelim. Hadi şimdi Martin adında bir gezginin günlüğüne dalalım. Sizden istediğim şey şu, onun macerasını dinlerken az önce öğrendiğimiz was, were, düzenli ve düzensiz fiilleri yakalamaya çalışın. Bakalım kaç tane bulacaksınız. Martin'in macerası küçük bir hayal kırıklığıyla başlıyor. Diyor ki, onu görmeyi her zaman istedim ama tur rehberimiz bizi oraya götürmedi çünkü mevsim kıştı. Bakın, daha ilk cümlede 3 tane yakaladık bile. Düzenli fiil wanted, olumsuz bir eylem didn't take ve durumu anlatan was. Ama Martin pes edecek biri değil tabii ki. Martin özel bir tur rezervasyonu yaptı ve harika bir deneyim yaşadı. Book fiili düzenli, sonuna ed almış, have ise o kural tanımayanlardan. Had vermiş. Hikaye şimdi başlıyor. Ve Martin'in heyecanı giderek artıyor. Teleferiği tercih ettim ve bir bilet aldım. Tepeye çıktığımda o muhteşem manzarayı görünce büyülendim. Gördünüz mü? Tek bir cümlede hem düzenli, preferred, hem de düzensiz, bought, got fiiller nasıl da birlikte dans ediyor. Ve şimdi bakın, gezinin bir detayına odaklanıyor. Gözetleme kuleleri etkileyiciydi. Ha, birden fazla kuleden bahsettiği için bu sefer ne kullanmış? Were. İşte en başta öğrendiğimiz o basit kural. Hikayeye nasıl da güç katıyor görüyorsunuz. Ve sonra Martin o muhteşem duvarın ardındaki daha derin, hatta acı bir gerçeği öğreniyor. Çinliler bu duvarla ülkelerini düşman saldırılarından korudular. Ama inşaat sırasında bir sürü işçi öldü. İşte bu kelimeler, bu geçmiş zaman sadece bir geziyi değil, bir anıtın arkasındaki o inanılmaz fedakarlıkları, o büyük hikayeleri anlatmamızı sağlıyor. Martin'in yolculuğu bize harika bir örnek oldu. Artık alet çantamızın ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Şimdi sıra bizde. Kendi çevremizdeki hikayeleri anlatma zamanı geldi.
Düşünsenize, bizim topraklarımızda anlatılacak ne kadar çok hikaye var. Binlerce yıllık Çatalhöyük'ten o şirin Osmanlı köyü Cumalıkızık'a kadar her köşe başında anlatılmayı bekleyen bir macera, bir tarih yatıyor.
İşte aletler artık sizin elinizde. Geçmişin kapılarını aralayacak o sihirli kelimeleri biliyorsunuz. Şimdi asıl soru şu: siz hangi hikayenin zaman yolcusu olacaksınız? Hangi miras sizin sesinizle geleceğe taşınacak?